BİM'e geldik. G kasa ve B var. Alıyoruz. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu video çok kısa olacak. Çünkü 2 gün içinde bulduğum bu muhteşem 3 Alman modeli araca bakacağız. Biri Hot Wheels Premium, ikisi Matchbox. Hemen ilk Premium modelimle başlıyorum Hot Wheels'tan. Golf buldum. Ben bu sette, bu 5 sette Golf ve şu Audi S4'ü arıyordum. Golf'e denk geldik. Bunu aldım Toyzzoshop'tan. Burada etiketi vardı. Çıkarttım. Herhangi bir yapışkan izi falan da kalmadı. Çok güzel rengi var ve beyaz jantlarla efsane olmuş bence. Arka stop detayları bulunuyor. Ön far detayları, logo detayı. Koleksiyonumdaki en güzel premiumlardan biri bu. Şimdi Matchbox'lara geldik. Yaklaşık bir sene hatta daha fazladır Matchbox almıyorum. BİM'e gelmişken böyle bu iki güzel modeli almak istedim. Biri M5. Koleksiyonumda hiç M5 yok. Matchbox'tan oldu M5'im. Ve bir tane de G kasa aldım. İkisi de ilk modelim oluyor koleksiyonumda. Şöyle başlayalım Matchbox'ın bu modeline. Lila, koyu renkli lila renk kullanılmış. Mercedes G kasada. Siyah jantlar. Böyle sanki mat bir rengi var. Ben beğendim. Farklı bir renk olmuş. Far detayları, panjur detayı bulunuyor. Arkada stepnesi, üstünde Mercedes logosu. Arka stop detayları yok. Kartoneti şöyle. Diğer modelim M5 BMW. Bu da farklı bir model olmuş. Polis aracı. Ön far detayları, panjur detayı bulunuyor. Plakalıkta polis yazısı. Siyah 5 kollu jantlar. Yanında mavi şeritleri var. Sireni var üstte. Arkada stop detayları yok ama egzoz uçları belli oluyor. Kartoneti böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Mümkün olduğunca yeni videolar atmaya